Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Selamlar. Size geçen yaz yaşadığım olayı anlatacağım. Ne günahım vardı da bunu yaşadım bilmiyorum. Arkadaşım köyündeydi. Onunla da çok samimiyiz. Dedesi çok rahatsızlanmış, beni aradı. Sizin arabayla gelsen de dedemi bir hastaneye götürsek dedi. Olur dedim ya, ne demek, tabii ki. Hemen atladım arabaya. Depoyu fulledikten sonra bir buçuk saat içinde köye gidecektim. Öncesinden bildiğim bir köydü. Bizim o köyden kız almışlığımız var. O yüzden birkaç defa gidip gelmiştim. Yani diyeceğim, yolu iyi biliyorum. Otobandan sağ yapıp o topraklı yola girdikten sonra değişti her şey. Hiç bilmediğim bir yere girdim sanki. Yol dümdüz gidiyor, dönebileceğim bir yer değil. Ama tanıdık bir yer de değil. O yoldan beş dakika gittim sadece. Arabanın farlarıyla görüyorum önümü, zifiri karanlık. Ve yolun ortasında durmuş iki metre boylarında bir şey gördüm. Aniden frene bastım. Farların ışığından bile etkilenmiyordu. Gözüyle adeta camı delip gözlerimin içine bakıyordu. Hani balıkçılar giyinir ya, üstlerine sarı bir şey, ayaklarında da yine sarı çizmeler vardır. Bunun üstünde de siyahı var. Öyle zebellah gibi çıktı ki karşıma. Kendi rızasıyla çekilmesini bekliyorum. Ama ben ona bakıyorum, o bana bakıyor, hiçbir kıpırdama yok. Sonunda bana eliyle arabadan in diye işaret yaptı. O an çok korktum işte. İnmedim, nasıl inecektim ki? Arabaya doğru gelmeye başladı. Camı açtım, abi dedim kusura bakma, hasta almaya gidiyorum. Acil hastaneye yetiştireceğim. Benim kafama bir yumruk attı. Sanki balyozla vuruldu. Kulaklarım çınlamaya, uğuldamaya başladı. Gerisini hatırlamıyorum, bayılmışım. Neyse yavaş yavaş kendime geldim. Başımda inanılmaz bir ağrı. Arkadaşımı hatırladım, hastayı hatırladım, bastım gaza. Yine gidiyorum aynı yoldan. Ama yol hala tanıdık değil. Ben neredeyim, nereye gidiyorum, başıma neler geldi. İşin kötüsü böyle durumlarda hep olduğu gibi telefon çekmiyor. Bir on dakika daha gittim, pat diye bir ses. Arabanın camına kocaman bir yılan düştü. Kesin dedim kırıldı cam. Cama bir şey olmamıştı ama yılan dilini bana doğru uzatıyordu. Aklıma ne kadar dua geldiyse okumaya başladım. Dua okuyunca yılanın kaçıp gittiğini gördüm. Sonradan anladım durumun paranormal bir şey olduğunu. Neyse dedim, çok şükür kurtuldum. Biraz daha ilerlersem telefon çekecek bir yerde bulurum, ararım arkadaşımı. Yüksek tepeli bir yere gelince durdum. Arabayı kenara çektim, o tepenin üstüne çıktım. Telefonun çekeceği bir nokta arıyordum. Arkadaşıma ulaşmam gerekiyordu artık. Ben telefona bakarken arkamdan bir keçi yaklaştı.
Keçiye döndüğüm gibi iki ayağını yukarı kaldırdı. Boyu beni geçmişti neredeyse. O anda dua da gelmedi aklıma. Ya Allah diyerek koştum arabaya. Gittiğim yol o kadar dardı ki U çekmek bile imkansızdı. Yani en ufak bir hatanız uçurumdan yuvarlanmanıza sebep olabilirdi. Ama benim orada kalmam, aynı yolda ısrar etmem daha büyük hataydı. İleri geri yavaş yavaş derken dönmeyi başardım. Otobana çıktığım gibi derin bir nefes aldım. Hemen telefona sarılıp arkadaşımı aradım. Ya sen ne yaptın öyle dedi. Sorma ya, ben adresi karıştırdım, gelemedim. Başıma da neler geldi bir bilsen dedim. Oğlum geldin ya, bizi niye almadan gittin dedi. Ne gelmesi, ben oraya gelmedim ki. Yanlış bir yola girmişim, geri döndüm şimdi otobana çıktım dedim. Nasıl olduysa bunlar köyün içinde benim arabamı görmüşler. Bağırmışlar, seslenmişler ama ben duymamışım. Geri dönüp çıkmışım köyden. Ben o gün ne yaşandığını hala anlayamadım. Bütün bunlar hastaya yardım etmemem için mi yapılmıştı? Çünkü o gün hastaneye götüremediler. Ya da ben sadece cinlerin olduğu bir bölgeden geçtiğim için mi yaşamıştım bunları? Peki o zaman arabam nasıl köyde gözükmüştü? Gözüme perde mi inmişti? Aslında köye gitmiştim ama kendimi başka bir yerde mi zannediyordum? Bütün bunları o kadar merak ediyorum ki sizinle paylaşmak istedim. İnşallah yayınlarsınız. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhaba Pınar Hanım, ismime Seda deyin. Ben de ailemin ve benim başımdan geçenleri anlatmak istiyorum. Benim babama küçükken hep karabasan gelirmiş. O zamanlar köydelermiş. Bir gün babaannem tarlada çalışırken belden yukarısı olmayan şeytani bir varlığın üstüne doğru geldiğini görmüş. Besmele çekmiş ve kaybolmuş. Fazla detaylara girmeden oradan buradan anlatmaya devam edeceğim. Bizim evin önünde hayvanların ahırı vardı. Kapısının üstünde de ampul var. Oranın ışığı evin içine kadar düşerdi. Bir kış vaktiydi. Evdeki sobanın etrafına annem çorap ve mutfak önlüğünü sermişti. Ben akşam uyuduğum esnada bir kedi sesi duydum. Çok yakınımdan geliyordu. Hemen yataktan kalkıp camdan dışarı baktım. Hiçbir şey yoktu. Ses de gelmeye devam ediyordu. Sonra arkamı dönüp sobanın olduğu tarafa baktım. Sobanın yanında bir kedi gördüm. Kıpkırmızı gözleri vardı. Bana bakıyordu. Hem görüyordum hem de sesini duyuyordum. Camdan gelen ışık sobaya doğru düşüyordu. O esnada ışığı açtım ve aniden kedi kayboldu. Üstelik kediye doğru bakarak açmıştım ışığı. Yani kaçsa mutlaka görürdüm. Aradan yıllar geçti, ben nişanlanmıştım. Hem de küçüklüğümde aşık olduğum çocukla nişanlanmıştım. Onunla sürekli olay yaşıyorduk. Birazdan onu da anlatacağım. Onunla yaptığımız tartışmalar yüzünden artık çok sıkılmıştım.
Hani derler ya avazım çıktığı kadar bağırmak istiyorum diye. Öyle boş bir yere gidip bağırmak istiyordum. Arkadaşım götürdü beni, tarla gibi bir yerdi. Orada dertleşmiştik biraz. Konu da Karabasan'a gelmişti. Ben de Karabasan'dan hiç korkmuyorum dedim. Sonra belki iki gün belki de üç gün geçti üstünden. Akşam vakti uyuyordum. Aniden bir el hissettim bacağımda. Uykulu olduğum için elimle ittirdim sadece. İkinci kere aynı şey oldu. Baktım el gittikçe yukarı doğru çıkıyor. Bismillah deyip ayağa kalktım. Çok korkmuştum. Işığı açtığımda hiçbir şey yoktu odamda. Arkadaşıma söylediğim söz geldi aklıma. Büyük konuşmamam gerekiyormuş dedim. Neyse gel zaman git zaman ben evlendim. Bir gün kayınvalidemle oturuyoruz. Laf arasında benim oğluma da büyü yapmışlardı dedi. Ben de ne büyüsü dedim. Kayınvalidem de senin haberin yok. Zamanında senden ayrılsın diye oğluma büyü yapmışlardı dedi. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Nasıl yani dedim. Kayınvalidem dedi ki oğlumun sürekli kalbi ağrıyordu. Gerçekten de ağrıyordu. Hatta bir hafta boyunca kablolarla gezmişti. Kalbinde ne olduğunu anlamaya çalıştı doktorlar. Ama tertemiz dediler. Hiçbir şey yoktu. Kayınvalidem şüpheci bir kadın ama bu durumundan şüphelenmiş ve hemen bir hoca bulmuş. Kayınvalidem hocaya gitmiş. Bir kadın hocaymış. Kapıyı açar açmaz yüzüne bakmış kayınvalidemin. Her şeyi önceden biliyormuş gibi sen oğlunu getirsene, oğlunun gelmesi lazım buraya. Yoksa ölecek demiş. Annem korku içinde eşimi aramış ve hemen gelmesini söylemiş. Eşim de o zamanlar üniversitede okuyordu. Bir iki gün içinde gitmişti. O kadının yanına gitmişler. Kadın eşime bakım yapmış. Sen sürekli nişanlına bağırıyorsun, ona hakaretler ediyorsun. Hem de haksız yere demiş. İşte bunların büyü nedeniyle olduğunu söylemiş. Aramızda olan problemlerden birkaç tanesini anlatayım. Kuzenimin düğünü için elbise almıştım. Elbisenin kolları yoktu. Eşime de resim attım. Ben bunu aldım nasıl diye. Ama mesajın başında da bu elbisenin kolları yok ama ben kol diktireceğim dedim. Eşim fotoğrafı görünce beni aradı. Nasıl hakaretler etti? O nasıl elbise açık saçık diye. Ben de ona mesajda anlatmıştım. Kapanacak oralar demiştim. Neden hakaret ediyorsun dedim. Beş dakika sonra beni tekrar arayıp özür diledi. Özür dilerim, sinirime hakim olamadım. Mesajı okudum ama aniden sinir geldi dedi. Daha sonra kuzenimin düğünü için düğün günü kuaföre gittim. Günlük kıyafetimleydim. Süslendikten sonra yine fotoğraf attım saçım nasıl olmuş diye. Bu sefer görünce yine bir sinirle aradı beni. Bu ne hal, günlük kıyafette el aleme rezil mi edeceksin beni dedi. Yine haksız yere bağırmıştı. Ben zaten bu kıyafette gitmeyecektim. Üzerimi değiştirecektim. Sonra tekrar arayıp özür diledi. İşte böyle tartışmalar, bunların hepsi büyü yüzündenmiş. Hoca demiş ki sana aşık olan bir kız senin yemeğine büyü katmış.
Nişanlından ayrıl onunla evlen diye ve ayrılmasan da öl diye büyü yaptırmış demiş. Hoca bir yumurta istemiş, onu okumuş. Bu yumurta başında bir gece beklesin. Nasıl bir şekil alacak bana söyleyin demiş. Kayınvalidem yapmış. Dediğine göre imkansız bir şey ama sanki Noel ağacına benzer bir şekil aldığını söyledi. Kadın da oğlunu kusturacağız, büyü midesinde demiş. Kadın okudukça eşim fenalaşmış. Sonunda da kusmuş. Büyü mideden çıktı demiş hoca. Bunu yapan kişi düğüne gelecek. Ben de onu yakalayıp size göstereceğim demiş. Ama büyüyü yapan kadın bizim düğüne az kala kayıplara karıştı. Ne oldu, nereye gitti kimse bilemedi. Ama çok şükür bizim de eşimle aramız iyi oldu. Evlendikten sonra da yine bir şeylerin yapılmış olduğundan şüphe ediyorum. Çünkü eşim evde yokken mesaj atardım, onu görmek isterdim sürekli. Ama eve girdiğinde sanki düşmanım girmiş gibi olurdum. Sürekli kavga ederdik. Bir akşam da yastık aldım. Karar vermiştim artık. Uyurken onu öldürecektim. Neyin kafasındaydım bilmiyorum. Yastığı elime aldım. Aklıma bir şey geldi o an. Dualar okumaya başladım. Sonra bütün öfkem gitti. Ben ne yapıyorum dedim. Hikayem şimdilik bu kadar. Yayınlasanız da yayınlamasanız da teşekkür ederim. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.